Herkese merhaba arkadaşlar. Gunluk Maqazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar sizlerle çok güzel bir paylaşım yapmak istiyorum. Hakan Kurtaş kendi sosyal medya hesabından e, fotoğrafını paylaşmış. Yani Baba dizisinden olan bir fotoğrafını paylaşmış ve e, kendinin de yer aldığı, Hakan Kurtaş'ın yer aldığı Baba dizisinin bu akşam e, yeni bölümüne bakmaya herkesi davet ediyor. Bildiğiniz gibi arkadaşlar dizinin her hafta reytingi daha da artıyor ve herkes e, severek e, dizini izliyor. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Büşra ve İlhan arasında e, aşk e, var arkadaşlar ve İlhan e, Büşra'ya evlilik yaptı. Neler olacak bu akşam e, yani Büşra e, bu evliliği kabul edecek mi? Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.